Hiç merak ettiniz mi? Bursa'nın semt isimleri nereden geliyor? Haydi gelin beraber bakalım. İlk olarak Dua Çınarı ile başlayalım. Aşağı yukarı bugünkü metro istasyonu civarında bir çınar ağacı vardı. Günümüzde maalesef ki bu çınarı koruyamadık. Yol genişletme çalışmalarından dolayı köklerine zarar verdik. bin dokuz yüz doksanlı yılların başında bir lodosla yıkıldı maalesef. Gövdesinden bir kısım parçalar Uludağ Üniversitesi'ne kaldırılmıştır ve eğitim fakültesine gösterilmektedir. Söylenene göre hacca gidenler burada dua edermiş. Çınarın ismi de Dua Çınarı olmuş. Şimdi çınar yok ama ismi yaşıyor. Şimdi de Beşevler'e bakalım. Beşevler bugün Nilüfer ilçesine bağlı bir mahalledir. Ancak bu mahalle eski bir köy idi. Köy doksan üç göçmenleri tarafından bin sekiz yüz seksenli yıllarda kurulmuştur. Göçmenler Bulgaristan'ın Köstendil kasabasından gelmişlerdir. Köye Osmanoğlu, İbrahim, Yusuf, Veli, Mustafa ve Ömer adlarında beş aile yerleştiği için bu adı almıştır. Son olarak da şehre küstüne bakalım. Bursa'da yaşayan bir dervişin şehrin günlük gayelerinden bunalması ve evini Bursa'nın o yıllar için tabii ki en uç bölgesine yapması ve artık burada ikamet etmeye başlamasından ötürü dervişin evinin bulunduğu yere şehire Küstü adı verilmiştir. Şehir o yıllarda bilindiği üzere Ulu Cami ve Hisar bölgelerinden oluşmaktaydı. Günümüzde ise artık şehre Küstü Bursa'nın tam içinde kalmış ve nirengi noktalarından biri olmuşsa da ismi yüzyıllardır değişmeden gelebilmiştir.